Merhaba değerli basın emekçileri, hepinizi dostlukla selamlamak isterim. Elbette her zaman olduğu gibi tüm basın emekçilerine özgürlük talebimizi yenileriz. Çünkü gerçek habere ulaşmanın temel unsuru siz değerli gazeteciler, siz değerli basın mensupları, siz değerli basın emekçileri, sizleri baskılayan, zorda bırakan, gerçek haberi topluma ulaştırma hakkından mahrum etmek isteyen bütün yapılara, bütün baskılara elbette reddediyoruz ve özgürlük taleplerimizi sizlere yeniliyoruz. Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Aslında kadının hakları neyse insanın hakkı da aynı zamanda. İsteğimiz ve dileğimiz kadının özgürlük talebinin yerine gelmesi. Bu özgürlük talebimiz kadına şiddet meselesinde, kadının ekonomik meselesinde, kadının siyasal, sosyolojik meselede, feodal süreçte bütünüyle kadının asıl temel sorunu özgürlük sorunu, ekonomik özgürlük, siyasal özgürlük, sosyal özgürlük, bütün bunların sağlanması lazım. Şiddet elbette bu bahsettiğimiz temel sorunların içinde ama bugün sadece şiddetle konuşulmakta ve bu şiddette de temel mesele kadının meselesi olmaktan çok bir erkek meselesi olarak karşımızda durmaktadır. Dünya Kadınlar Günü de böyle bir günde sadece sorunların gündeme geldiği, tartışıldığı, gündeme taşındığı bir gün olarak karşımızda durmakta. Dolayısıyla Dünya 8 Mart Kadınlar Günü'nü kutlamak için kadının özgürlüğünü talep etmek lazım. Kadının ekonomik özgürlüğünü talep etmek lazım. Ve elbette eşit yurttaşlık meselesini mutlaka ve mutlaka konuşmak lazım. Değerli basın emekçileri, ekmek artık aslanın ağzında değil, aslanın karnında. Mazot kimsenin hayal etmediği kadar aldı başını gidiyor. Ama bugün bunları konuşmayacağım. Zeytinyağı ve ayçiçek yağı meselesini de. Ama elbette çok önemli, gerçekten aklımızın durduğu gelişmeler oluyor ülkemizde. 1 Mart gecesi bir yönetmelikle karşılaştık. Maden yönetmeliğinin 115. maddesiyle ilgili bir değişiklik yapıldı. Değişikliği yapan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı bir gecede bir değişiklik yaparak zeytin alanlarında neler yapılacağına dair yeni bir yönetmelik düzenlendi. Bu yönetmeliğe göre Diyor ki elektrik enerji ihtiyacını karşılamak için maden sahalarında eğer zeytinlik bir alan varsa madenin çıkarılmasına, ki burada maden dediği gönderme yaptığı şu anda kömür, yarın başka bir maden olabilir. O madeni çıkarabilmek için zeytinlik sahasının taşınması, taşınamıyor ise dışarıda başka bir alanda zeytin tesisi ya da maden çıkarılıp her şey bittikten sonra oranın ıslah edilerek tekrar zeytinlik alan haline getirilmesi ve bu aradaki bütün masrafları da maden şirketinin, madencinin yapmasıyla ilgili bir yönetmelik düzenlemesi. Çok açık değerli basın emekçileri, değerli halkım. Bu hukuka göre çok net bir şekilde yasaya karşı gelmek, yasa uygulamalarını reddetmekten geçmektedir. Kanunlara göre ya da hukuka göre, hukukun içtihatlarına göre kanuna rağmen yönetmelik, kanuna rağmen genelge çıkarılamaz. Hiyerarşi böyle. Hukukçular böyle diyorlar elbette. Ama 8 defa Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirilerek değiştirilmek istenen Zeytin Kanunu ancak hile yoluyla böyle bir gece yarısı yönetmelik değişiklikleriyle kanun talan etmek isteniyor. Hangi kanun? 1939 yılında çıkarılmış 3573 sayılı kanun. Bu kanunun ilgili maddeleri çok açık. Kanunun adı zeytinliğin ıslahı ve yabanilerin aşıtılmasını sağlayan Zeytin Kanunu. Aynı zamanda zeytinlik alanlarını koruma kanunu olarak da bilinir. Aynı zamanda bu yönetmelik 5403 sayılı Tarım Kanunu'na da aykırı. Çünkü orada da zeytin arazilerini dikili tarım alanları olarak görmüş ve sınıflamış. Dikili tarım alanları korunmalı demiş. Özellikle korunmalı ve burada başka hiçbir işlem, amaç dışı hiçbir işlem yapılmamalı demiş. Çok net. 5403 Arazi Kullanma, Arazi Koruma ve Toprak Kullanma Kanunu ve 3573 sayılı zeytinin ıslahı ve yabanilerin aşılanması hakkındaki kanun. İki temel kanun. Bu iki temel kanuna karşılık bir yönetmelikle burası değiştirilmek isteniyor. Bir bakalım bakalım bu zeytinlerin aktarılması nasıl olacak? Zeytinin tarihine bakıyoruz. Anadolu söyleniyor, Afrika söyleniyor ama günün sonunda Ege'de, Akdeniz'de, Mezopotamya'da, Doğu Anadolu bölgesinde, Güneydoğu Anadolu bölgesi aslında zeytinciliğin çok eski tarihlerini ortaya çıkaran, o oralardan ortaya çıkmış olduğu düşünülen dünyanın en önemli üretim biçimlerinden biri. Fakat zeytinin başka yapıları da var. Bulunduğu bölgede kutsal ağaç olarak da bilinir. Yaz kış yaprağını dökmez. Binlerce yıl yaşar. Bu salonda söyledik, yine söylüyoruz. 2000 yaşında bir fabrika var mı? 1000 yaşında, 500 yıllık, 200 yıllık, 100 yıllık cumhuriyetten geriye kalan fabrikaları bile özelleştirdiler, tarumar ettiler ama hiçbiri de 100 yıllık değil. Yani siz 2000 yıllık, 1500 yıllık, 1000 yıllık deyim yerindeyse ekolojik, doğal, geleneksel bir üretim modelini, üretim fabrikasını yok etmek istiyorsunuz. Başka zeytin barış ağacıdır. Öyle bilinir Anadolu'da, Ege'de, Akdeniz'de. Zeytin tanesi olarak ve yağı olarak insan sağlığı için çok önemlidir. Sürekli zeytinyağı tüketen toplumlarda kanser hastalığı çok az olur. Sindirim bozuklukları çok az olur. O bölgede yaşayanların ömrü daha uzun olur. Ve elbette zeytin ticarete konu olduğu için ihracatı en rahat yapılabilen ağaçlardan biridir. Ham maddesi de bu topraklardadır. Yereldir, millidir, devletçidir, gelenekselcidir. Dolayısıyla zeytin tek başına bir ağaç değildir. Zeytin bir kültürdür. Ama ne yazık ki Adalet ve Kalkınma Partisi defalarca doğal alanlarımıza, yaşam alanlarımıza, ağaçlarımıza, üretim biçimlerimize müdahale etmiştir. 17 Ocak 2006 yasal düzenlemeyi getirmiştir ama meclisten geçmemiştir. 15 Temmuz 2008, 3 Temmuz 2009, 21 Nisan 2010, 20 Şubat 2013, 16 Nisan 2014, 17 Mayıs 2017'de olmak üzere 8 defa. Bir de yine 2012 yılıydı sanıyorum, o tarihlerde Yırca'da, Manisa'da, Soma'da yine böyle bir yönetmelik değişikliği yine yargıdan döndü. Yani bütünüyle iktidar gözünü zeytinlik alanlara dikmiş, burayı yok etmek için elinden gelen her şeyi yapmaktadır. Gerekçe de bellidir. Üstün kamu yararı, elektrik enerjisi. Ne orman bıraktılar, ne su, ne dağ bıraktılar, ne taş. Hepsine elektrik enerjisi gerekçesiyle kimine GES, kimine HES, kimine termik santrali yaparak adeta yaşam alanlarımızı her gün bize dar ediyorlar. Oysa Covid bize gösterdi ki, oysa şu anda yaşadığımız ayçiçek sorunu ve ayçiçek yağı sorunu bize gösterdi ki, Rusya-Ukrayna savaşı bize net bir şekilde gösterdi ki, eğer bir ülkede gıda yoksa o ülke bağımsız değildir. Eğer bir ülkede ekmek yoksa o insanın karnı, o ülke insanının karnı doymaz. Ve biz ne yapıyoruz? Tarıma dayalı ne varsa her şeyi yok etmek için elimizden gelen bütün gayreti sarf ediyoruz. O yüzden bu yönetmelik kanuna karşı bir hülle yoludur. Kanuna karşı bir dayatmadır. Aslında niyet belli. Muğla Akbelen İkizce bölgesinde yine bir yandaş müteahhite yapılması için öngörülen bir termik santral için kömür yaratılmak istenmekte. Yine bu yönetmelikle hızlıca daha dava süreçleri tamamlanmadan, mahkeme karar vermeden orada bir katliam yapmak. Elbette halk izin vermeyecek. Buradan Akbelen direnişçilerinin yanındayız. Akbelen zeytinlerini korumak isteyen o dostların, o üreticilerin, o çiftçilerin yanında olduğumuzu çok net bir şekilde ifade ediyoruz. 1 milyar dolar için, 500 milyon dolar için orada burada bir türlü çalışma yapan iktidara buradan seslenmek isteriz. O 2003'ten bugüne kadar AKP iktidarı döneminde 4 milyar 700 milyon dolarlık ihracat yapılmış. Tekrar söylüyorum. 4 milyar 700 milyon dolarlık ihracat. Buna karşı hemen hemen ithalat yok sayılacak kadar az. 10 milyon dolar bir, 170 milyon dolar da biz olmak üzere toplam 180 milyon dolarlık bir ithalat var. Ama bunun karşılığında 4 milyar 700 milyon dolarlık ihracat var. Ya gerçekten aklınızı peynirle mi yediniz? Gerçekten aklınız yok mu? Gerçekten aklınızı kiraya verdiniz, kafanızda, vücudunuzda, beyninizde taşımıyor musunuz? Bakın sizin rakamlarınız net. 4 milyar 700 milyon liralık, bunun 2 milyar 73 milyon liralık kısmı danelik, 2 milyar 630 milyon kısmılık da zeytinyağı olmak üzere ihracat var. Daha ne istiyorsunuz? Bu ağaçlar kesilir mi? Buralara dokunulur mu? Tam tersi. 4503 sayılı Tarım Kanunu, 3573 sayılı Zeytini Koruma Kanunu'nun emrettiği gibi korumalısınız bu alanları. Çoğaltmalısınız, büyütmelisiniz. Hem insanınızın dengeli ve yeterli beslenmesi için ama aynı zamanda ticarete konu olan ihracatı yapıp ülkeye döviz getirilmesi için çok önemlidir. Derhal bu yönetmeliğin iptalinin gerekliliği vardır. Tarım Bakanlığı'na da buradan sesleniyoruz. Geldiniz, daha önce kanun vermiştiniz zeytin alanları ile ilgili değişiklik olsun diye, reddedildi mecliste. Şu anda görevinizi yapın. Umarım ders almışsınız bu tarihsel süreçten, almışsınızdır. Derhal bu yönetmelik iptal edilsin. Bütünüyle bu yönetmeliğe karşı olduğumuzu çok net bir şekilde paylaşmak isteriz. Tabii bununla bitmedi değerli basın emekçileri. Yine bir gece yarısı yönetmeliğiyle Tarım, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bu defa çok açıktan başka bir yönetmelik değişikliği yaptı. Onu da sizlerle paylaşmak isterim. Bu yönetmelik değişikliği maden yönetmeliğinde var olan değişiklikleri içermekte. Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan çıkan bir yönetmelik değişikliği. Korunan alanların tespit, tescil ve onayına ilişkin usul ve esaslara dair yönetmelikte değişiklik yapılmasına dair yönetmelik. Bakın, yönetmeliğin ana gövdesi korunan alanların tespit, tescil ve onaylarına ilişkin. Yani bir alanı koruyor. Kim koruyor? Devlet. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı. Koruması gereken özel alanlar. Bu alanların kesinlikle dokunulmaması gereken alanlar bunlar. Birkaç örnek vermek gerekirse Patara, Kekova, Kelebek Vadisi gibi çok özel korunması gereken sit bölgeleri. Buralarda yönetmelikle bir değişiklik yapıyorlar ve bu yönetmelik biraz daha 3 madde üzerinden çıkmış bir yönetmelik. Hemen hemen yasak olan her şeyi orada yapıyorlar. Örneğin diyor ki Kesim yasağı olmakla birlikte faaliyetlerin içeriğine ve niteliğine bağlı olmak üzere bölge komisyonları tarafından yapılacak değerlendirmelere göre kamu menfaati gereği zorunluluk arz eden hallerde mevcut yol güzergahı kullanılması koşuluyla atık su, içme suyu, doğal gaz, elektrik hatları. Gerekçe belli. Kamu menfaati gereği. Ya zeytin alanları ve zeytinden yararlanan halk kamu değil mi? Zeytinin bulunduğu topraklar bu ülkenin toprağı kamu yararına değil mi? Kekova'nın, Kelebek Vadisi'nin, bu ülkenin korunması gereken ormanlar kamu yararı değil mi? Nasıl bir anlayış bu? Doğalgaz, elektrik hatları, atık su, içme suyu kanal hatları döşenebilir diyor. Oralardan yollar geçebilir. Yine ulusal güvenlik için zaruret arz eden tesisler. Ya zaten orman kanununda var, bütün kanunlarda var. Bütün her yere bu gerekçeyi koyarak kendinize mazeret niye oluşturuyorsunuz? Orman yangın yolu. Nerede orman yangın yoluna engel olunmuş ki? Neden? Orman yangın yolu zaten yapılması gereken bir şey. Buna kim itiraz etmiş bugüne kadar? Peyzaj, ekolojik değerleri, silüeti, doğal peyzajı ve benzeri ayırt edici özellikleri göz önünde bulundurarak faaliyetlerin niteliğine, içeriğine ve zorunluluk haline ilişkin bölge komisyonları tarafından yapılacak değerlendirmeye göre entegre tesis içermeyen tarım faaliyetleri. Ne demekse entegre tesis. Yani tarım alanları yapabilirsiniz diyor. Ama ne? Nedir bu? Yani sizin bu entegre tesis demediğiniz ne? Neden tarif etmiyorsunuz burada? Tıbbi aromatik bitki yetiştiriciliği zaten var. Zaten yapılıyor. Yani orası mı kaldı bir tek? Doğal kaynak sularının çıkarılması. Biliyoruz doğal kaynak sularının çıkarıldığında nasıl bir zararlar ortaya çıktığını. Balıkçılık, ulaşım hatları, elektrik hatları, içme suyu kullanma, atık su kullanma yolları, arıtma tesisleri, çevresindeki değerlendirme yönetmeliğinin ek ikinci maddesinde yer alan rüzgar ve güneş enerji santralleri, baraj göletler, beton, asfalt kullanılmayan ama bunun yanında açık spor alanları, çadırlı kamp, karavan, günübirlik faaliyetler yapıldığı alanlar, Yani nereden bakarsanız bakın, birinci derecede sit alanı olup korunması gereken bütün alanları tahrip ediyorlar. İki yönetmelik, 1 Mart Enerji ve Tabii Kaynakları Bakanlığı, 5 Mart Çevre ve Şehircilik ve İklim Bakanlığı. Bir tarafta yaz kış yaprakları yeşil olan bir ağaç var, zeytin. Bunu yok ediyoruz. Yasa çok açık. Generatif ve vejetatif, yani büyüme ve gelişme, meyve verme veren ağaçların 3 kilometre yakınında toz, kimyasal, atık, hiçbir sanayi yapılamaz diyor. 3 kilometre. Çünkü diyor bunlar yapılırsa vejetatif yani dal ve yaprak gelişimi, generatif yani ürün verme, döl verme yapısına engel olur. Kanun diyor, ben demiyorum. Açık, net. Bunu boşu boşuna söylememiş. Ve siz şimdi diyorsunuz ki biz bu ağaçları taşıyacağız. Bir de kışın yaprağını dökmeyen bir ağaç için. Değerli basın emekçileri, zeytin yaz kış yaprağını dökmez ve canlıdır. Yaşar. Siz onu bulunduğu yerden, yani uykuya yatmayan bir ağacı yerinden kaldırıp başka bir yere geçirebilmeniz için çok büyük bir alanda en az 2 metre 3 metre derine inip en az taç iz düşümü kadar geniş bir alanda örneğin 200 yaşındaki bir ağacı yerinden kaldırabilmeniz için yaklaşık 100 metrekare bir alanı yerinden kaldırmanız lazım. 2 metre derinliğinde. Bunu götürdüğünüz yerde aynı boyutlarda 2 metre derinliğinde ve 100 metrekare en az genişliğinde en az bir yer bulacaksınız da oraya onu monte edeceksiniz. Olacak iş değil. Şaka gibi. Gerçekten şaka gibi. Alıştılar her tarafa mantar gibi bina yapmaya. O yüzden binanın oradan oraya kaydırma anlayışı üzerinden bakıyorlar. Zeytin taşıma olayı hikayedir. Zeytin taşıma yanlıştır. Bugüne kadar hangi maden yapılmış gitmiş de ıslah edilmiş bir örnek göstersinler. Dolayısıyla bu iki yönetmelik bir devlet tarafından, bakanlıklar tarafından korunması gereken birinci derecede sit ve koruma altında olan çok özel, çok özel ormanlıklar, çok özel koylar, çok özel ağaç olan yerler, çok özel kültürel, tarihsel mirası olan yerler, yani birinci derecede korunması gereken yerler talan edilecektir. İkincisi de zeytinliklerimiz yağmalanıp talan edilecektir. İkisine de karşı olduğumuzu, ikisini de reddettiğimizi, ikisinin de sadece iktidarın kendi ve yandaşlarını zengin etmek için doğal ekolojik yaşam alanlarımızı adeta Yağmaya ve talana açacak bir operasyon olduğunu çok net söyleyebiliriz. Hükümet yetkililerini buradan uyarıyoruz. Derhal bu sevdadan vazgeçin. Bir daha böyle bir ülke bulunmayacaktır. Kendilerine duyurulur. Teşekkür ediyorum.